Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte değişik bir hesaptayım. 6 savaşçısı olan ve bu hesapta efsanevi çıkartana kadar arkadaşlar kurban eti yiyoruz. Gördüğünüz gibi bayramınız da mübarek olsun arkadaşlar.
Hepinizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Tek tek ellerinizden öpüyorum. Gözlerinizden yiyorum.
Bayağı bir et var burada bu arada. Bu arada bunun gibi bir tabak daha var.
Bayağı et var.
Eğer çıkmazsa devam ki yapacağız. İkimiz birlikte dana kestik.
Allah kabul etsin. Dileklerinizi aşağıdan bekliyoruz.
Çatallarımız burada gençler. Böyle hızlı hızlı yiyeceğiz bana. Öyle yavaş değil.
Seri et yiyoruz kanka bugün.
Baya baya hızlı yiyeceğiz. Çünkü baya bir sıkıntılı. Karakter çıkartamazsak basacağız yani.
Yemeğe başladık.
Bunun ağızdaki olayı da baya uzun sürüyor bu arada. Hani hızlı hızlı yiyeceğiz. Aha, hemen karakter çıktı. Karakter çıkması bir şey değiştirmiyor.
Ne abi? Ne bu Rosa?
Bize efsanevi çıkması lazım. Ben kaşık mı alsam acaba?
Hı? Kaşıkla yenmez ya. Çatalla yiyeceksin küçük küçük.
Çatal mı yiyeceğiz küçük küçük ama ben fazla fazla yiyeceğim. Bu arada ağzım, ben konuşamam ki böyle.
Konuşursun ya, ben yardım ederim sana.
Ben konuşamadığım zaman sen konuş ki. Ben bayağı fazla yiyeyim ya. Bu bitmez.
Senin et yemeye ihtiyacın var zaten.
Niye?
Hı? Kas olur, can olur, kan olur, güç olur.
Pek konuşamayacağız ha. <laughs>
<laughs> Çıkmıyor değil mi şu an?
Çıkmadı şu an. Rosa çıktı.
Dümdüz et yiyoruz arkadaşlar. Kurban eti.
Ben kurban bayramlarını çok severim ya. Vallahi.
Ben de seviyorum. Eskiden eve gittiğimizde et yerdik, kavurma.
Biz de her eve gittiğimizde et yerdik, böyle bütün evleri dolaşırdık yerdik.
Yok.
Evet bakalım Jackie geldi.
Jack ya. Artık tanıyorum ya karakterleri. Süper enler bu.
Ama bize Jackie lazım değil, bize efsane lazım. O yüzden çok zor çıkıyor.
Efsane çok zor çıkıyor değil mi?
Bu arada biz bunları yerken su içmeyeceğiz bu arada arkadaşlar. Şu an suyumuz var ama suyumuzu yemeyeceğiz.
Su yok, ayran yok.
Sonuna kadar bakalım. Yarım saat kaydı, 10 dakika yapacağız bu arada.
Devam et açmaya. Bu arada arkadaşlar, pardon kanka.
Bu videoya 75 bin like bekliyorum. Kurban Bayramı'na özel de bir like atarsanız bayağı mükemmel olur ya. Konuşamıyorum falan.
Tekrardan Kurban Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar.
Ama karakter çıktı.
Rico.
Oo, bu bundan.
Dirty.
Bu arada arkadaşlar bir saattir yiyoruz. Hiçbir şey azalmadı. <laughs> Bayağı bir dolu bir tabak aslında şu an.
Good olacağız.
Bunlar bu kadar yemek sağlıklı değil değil mi?
Sağlıklı değil tabii kanka. Yani burada ben yarım kilo kavurmada şöyle düşün. 100 gram falan protein var.
Burada 1,5 kilo var. 1,5 kilo var burada.
Yani şöyle 100, 200, 350, 400 gram saf kan burada protein var. Öyle düşün.
Fazla mı yani?
Bir insan vücuduna çok fazla yani. 150 gram protein en fazla maksimum sokarsın.
Ye ye konuşma ya ye.
<laughs>
Adam bak ya. Lafı çağırıyor. Ben fazla yedim senden ha. Ben anlıyorum abi, ben bilmem. Böyle ağzını doldur.
Ben senden daha hızlı yiyorum. Aşağıda yorumlarda yazsınlar abi. Kim daha hızlı yiyor diye.
Ama ben ağzımı dolduruyorum mu? Bak ben konuşurken de yemeye devam ediyor.
Hala basıyorsun, açıyorum bir şeyler ha. Susadım lan. <laughs>
Ben de başladım ya. Ağzım bitti vallahi şu an. 75 bin like arkadaşlar. Bu arada gelirse güzel olur. Ha, eski sezondan da var bu arada.
Ye ye. Yoruldum. Geliyor mu?
Oo!
Ne geldi?
G!
Gizemli, iyi bir karakter mi?
Gizemli efsaneviden bir düşük. Yani şu an efsane çıksa bırakıyorduk. Net.
Oo.
Bayağı iyi olurdu ha.
Bir de 4 dakika olurdu.
Aynen 4 dakika olurdu. Oo, bu arada karnım acıktı oturdu biliyor musun?
Bilmem, bu gece yine sıkıntılı. Ne ye? Hızlı ye.
Ben zaten hızlı yiyorum, sen yavaş yiyorsun.
Görecek çocuklar yazacak aşağıdan.
Kim daha hızlı yiyorsa arkadaşlar yazın.
Ama bir dakika.
Devam et.
Oha!
Dörlü.
Dörtlü değil bu.
<laughs>
Bayağı karakter çıktı bu arada.
Tamam.
Net
Hiç ama hala efsanevi çıkmadı.
şanslı bir hesap.
Kanka bir 4 dakika daha yersek ben... <laughs>
Yemen lazım ama. Bu arada ben çok çiğneyemeden yutuyorum.
Oo, sıkıntı.
Mideme oturuyor falan.
Lık diye böyle. Evde çocuklar da yedi bu arada. Kaç? 15 kişi aşağıda et yedi ya.
Bizim evde şu an 15 kişi oldu arkadaşlar. Herkes yedi. Ama biz de yedik bu arada. Bu ikinci işimiz. Öyle bir durum var.
Ve bayağı da bence et girmeyen eve et soktuk. Bence sevaba girdik kanka.
Onları da yaptık yani, yapmamız gerekiyor zaten biliyorsunuz. Olayı bu zaten Kurban Bayramı. Bu arada karakter çıkıyor.
Geliyor Rico.
Poco, Poco ama Poco ya.
<laughs>
Gerçekten çok iyi öğrenmişsin ya.
Oğlum en iyi ben biliyorum bu işte.
Bu arada fark ettiysen bu videoda full ağzımız dolu. Bayağı dolu yani, hiç boş kalmıyor.
Ama iştahlı iştahlı kahvaltı yapmıştık.
Biz bayağı yemek yedik ya. Niye yiyoruz ki bu kadar çok?
Ama çok yorulduk kanka, kurbana gittik ya.
Ha, yorulduğumuz için yiyebiliyoruz yani. Sen az yiyorsun ha, ben hep yiyorum bak.
Allah kabul etsin ama vallahi ben seri seri tek tek atıyorum ama ağzıma ya.
Ben üçlü üç atıyorum. Ben üç...
Lan baksana arkadaşlar.
Azalmıyor arkadaşlar. Şu kadar onu yedik sadece.
Bak şu tarafından yiyoruz biz. Şöyle göstereyim. Yok hala aynı.
Ben bu arada net et canavarım normalde.
Sen aynen biliyorum. Söz. Sabah kalk et yemeye gidelim mi moruk? E gidelim kanka, sabah et yemeye gidiyoruz. <laughs> Hep beraber.
Her gün yiyoruz da abi bak böyle şöyle bir durum var.
<laughs>
Biz bile bitiremezsek bunu çok fazla var burada.
Ama ben yorulmaya başladım birazcık. Bak 5 dakika falan oldu. Hiçbir yere çıkmıyor ha.
Böyle su içmek istiyorum ben ya.
Yoruldum.
Net öldüm ben. Bu arada arkadaşlar ben üçlü üçlü atıyorum. Aha altı. Hadi çık bitsin. Çık bitsin.
Hadi be abi be.
Çık.
Rico. <laughs>
Bak iki yan attım dolu.
Ben tek tek atıyorum artık ağzıma. Sen bayağı et yemeye gelmişsin ya.
Alakası yok. Olayı bu. Sen de yemen lazım. Üçlü üçlü at ağzını.
Yalnız efsanevi çıkana kadar kurban eti yemek. <laughs>
Ben bu arada net şiştim ha.
Ben de şiştim.
Ama yiyeceksin.
Sen yersin. Yemek zorundasın abi.
Sen yavaş. Sen de yemek zorundasın.
Göreceğiz. Hadi abi çık artık ya. Sen de küçük teklemelere geçtin ha.
Ha?
Teklemelere geçtin.
Ben teklemiyorum, ben çok.
<laughs> Oğlum bitmiyor lan.
Oğlum bitmiyor. Ver ver.
<laughs> Uf.
Bu dünyada görüp görebileceğiniz en hayvan adam benim.
Evet bence de öylesin.
Penny.
Penny.
Geçen gün bunun için bayağı uğraşmıştık.
Ulan Penny bize neler çektirdin.
Lan.
Sarı dolar verdir diye bize Penny.
Sarı dolar yedik ya. Bu videoda da yemeyek. Vallahi her videom sarı dolar diyor. Oo, hadi.
Kanka çok yoruldum artık, konuşamıyorum bile.
Ben yiyeceğim lan.
Yutamıyorum oğlum artık.
Konu bu, konu bu, konu.
Tamam. Bütün nerede riskli olaylar var, bin çağırıyorsun. Bomba patlatır Umut gel.
Oh, kaldı burada.
Hadi ayağa kalkalım mı? Zıplayalım.
Ben zıplayalım yoksa ben dayanamayacağım.
<laughs> Tamam oturdu gel.
Devam, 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 devam. Allah bu arada devam ki. Hadi hızlı.
Sol eliyle açıyor, sağ eliyle yiyor şey.
Ay ben sol elle yemek yiyemiyorum. Babam beni küçükken öyle alıştırmıştı. Sağ elle yemek yenir oğlum dediydi.
Sen sağlak mısın, solak mı?
Ben sağlam. Sen nesin? Salak mısın?
Ben sağlak, solak.
Solak. Devam, devam, devam. Ve bu eti bitirmemiz lazım.
Uf, yoruldum. Biraz bitmeye başladı ama 10 kilo et yedim. <laughs> Şey diyecekler lan, öküzler.
Vallahi.
<laughs> Oturdular 10 kilo et yediler.
Normalde bunu hiçbir insan yiyemez ha.
Yiyemez.
Normalde ben de yemem bu kadar ha. Normalde ben ekmekle yerim normalde.
Ben de hayatta yemem. İstik dökeceğiz oğlum et yemekten.
Ne dökeceğiz?
İstik dökeceğiz böyle, buralarımız iptir olacak.
Ben de olmaz.
Sana hiçbir şey olmuyor ki zaten. Ben anlamıyorum bu çocuğa niye hiçbir şey olmuyor bu evde ya. Bizim her tarafımız yara bere oldu geldiğimden beri. Bir haftadan beri YBJ'de kalıyorum.
Ben çok yiyorum ya.
Cin gibi yatıyor, cin gibi kalkıyor. <laughs> Sabah da Sezar salatası var.
Lan yesene ama.
<laughs> Yiyorum kanka.
Yemiyorsun, bak ağzıma bak benim.
Ben konuştuğum dedim de.
Ben hepsini yedim ha.
Yok oğlum bir sürü kutum var. Aç 90 tane kutum var ya.
Hem açıyorum bak, sol elimle açıyorum hem de yiyorum.
Of, bastı bana ha ufak ufak.
Suyu içmem lazım benim, su.
Su veremem abi sana.
Bir de bunlar çok çabuk çiğnenmiyor. Hep şeyler ya.
Ama sen çiğnemeden yutuyor gibi geliyorsun bana. <laughs> YBJ eti çiğnemeden yutar arkadaşlar.
Ağzım dolu çünkü.
<laughs>
Ağzım dolu, o yüzden çiğnemeden yutuyorum. Sen bir bir atıyorsun, çiğniyor yutuyorsun.
Bak saysın arkadaşlar, ben daha çok yedim. Tek tek yedim ama seri yedim.
Ben dörtlü dörtlü yiyorum be. Dörtlü dörtlü yiyorum be.
<laughs>
Mide fesatı geçeceğim. Lan vallahi öleceğim ya vallahi. Bana bir su lazım moruk. Su.
25 dakikadan beri yiyoruz oğlum.
25 dakika oldu ha.
Ben daha yiyemiyorum YBJ.
Yiyeceksin abi, öyle bir şey yok.
Oğlum yiyemiyorum lan.
Ben hala ikili üçlü atıyorum, sen tekli tekli atıyorsun. Ya abi ya, öyle bir şey yok.
<laughs> Hayvan oğlu hayvan yazacaklar.
Abi yiyeceğiz la o kadar.
Of.
Var çok şey oldum bak. Bak.
Kanka hastalık kaparız ya.
Bak.
<laughs> Bir YBJ de burada var.
Ben böyle gece yemin yatmadan önce böyle yiyorum, böyle şişiyorum, sabah iniyor karnım.
<laughs>
Böyle bir hayvanım arkadaşlar bu arada.
Oh, insan değilsin ya.
Ye ye abi ya. Bak ben
Çıkacak mı çıkmayacak mı oğlum efsane mi?
hep ikili ikili alacağım ben. Ben hep çiğnemeden yuttum. Karnıma çok cuk oturdu biliyor musun?
<laughs> Etler olduğu gibi duruyor.
Normalde çiğneyerek böyle değil mi?
Tencereden çıktığı gibi. Efsane mi?
Oo, çok kötü bir acı geldi biliyor musun? Bir de aralıksız yiyoruz arkadaşlar. Aralıksız ikili üçlü ikili üçlü ben en azından. Sen tekli yiyorsun. Bir denesene iki üçlü atmayı.
Ya oğlum yeter yemiyorum.
Ağzım doluyor böyle.
<laughs> Ne biçim bir hayvansın ya sen.
Yüzüm gözüm terledi şu an bu arada net. Ben niye hızlı hızlı yiyorum? Ben de yavaşlayacağım lan.
Ben slow motion'da yiyelim. Akıllılık yapalım. 10 kilo yedim oğlum.
Şu kutular bitsin de bir efsanevi de şu an çıksa çok güzel olacak. Çünkü ben çok kötü oldum ya. Göstersene şu etleri be.
<sighs>
Alamıyorum da ya. Hadi.
Hadi.
Hızlı hızlı hızlı.
Seri, üçlü.
Üçlü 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 at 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 at. Bitecek ha. Bitecek. 1,5 kilo hadi atsana şunları ağzına ama.
Oğlum midem bulanmaya başladı artık lan.
Aa, zıplar çıktı.
İyi bir şey mi? 2 tane gizemli çıkarttık lan.
Efsane. Bayağı bir şey çıktı ha. Ye ye bunu da ye.
Sen ye. Al.
Hepsini ben yedim ya.
Ha, nerede sen yedin? 10 kilo et yedim lan.
Arkadaşlar biliyor benim ağzım hep doluydu. Kutu da bitti bu arada.
Hasta olacağız.
Böyle mide fesatı götürür müyüz böyle?
Hı?
Biraz mide fesatı diyorum, mide fesatı.
Oğlum videoya girerken rengim beyazdı, kıpkırmızı olmaya başladım baksana.
Bu arada ben kötü oldum ha.
Ha? Ben de çok kötü oldum ya.
Ben baya, baya kötü oldum.
Kanka yeter bak, 32 dakikadan beri. Yazık günah. Ağzımda bak şurada hala etler var, yutamıyorum ya.
Bakın arkadaşlar.
Daha kaç gün?
Etten bu kadar soyacağım aklımın ucundan geçmezdi bu arada.
Biz 2 gün et yemeyiz daha.
Ne yok, ben bir hafta yemeyeceğim.
Ben zaten artık kurban etini bir daha yemem.
Oo, bu kadar niye yedik ya?
Of. Oğlum bir tane mi çıkmaz efsanevi ya?
Bayağı bir şey çıkarttık ama bu arada.
Öyle mi oluyor? Ben anlamıyorum ya.
Bayağı bir şey çıkarttık. Bu kadar yeter. Et de bitti.
Özür dilerim arkadaşlar.
9 tane şey çıkarttık.
Kaç bin like istemiştin ya?
Bu arada net yutum, çok çiğnemeden yuttum ya, buram şu an şişti doldu.
Hayvansın çünkü.
Ama bitmesi lazımdı.
Et canavarısın oğlum sen.
Konunun, olayın konusu buydu ama. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umut Aksakallı'nın kanala kartlardan gidersiniz.
Yeni bir video attım, beklerim arkadaşlar falan.
Diğer videolara da buradan gidebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.